Selam sana şanlı şehit, onuruna alem şahit, duamdasın aziz yiğit, Şehit Ömer Halisdemir. Güzellikler sana ait, Şehit Ömer Halisdemir, Şehit Ömer Halisdemir. on beş Temmuz kahramanı, aktı yere asil kanı, vatan için verdi canı, Şehit Ömer Halisdemir. on beş Temmuz kahramanı, aktı yere asil kanı, vatan için verdi canı, Şehit Ömer Halisdemir. Selam sana şanlı şehit, onuruna alem şahit, duamdasın aziz yiğit, Şehit Ömer Halisdemir. Güzellikler sana ait, Şehit Ömer Halisdemir, Şehit Ömer Halisdemir. Yüzü benzer bir güneşe, hüznü salar kor ateşe, sembol oldu direnişe, Şehit Ömer Halisdemir. Yüzü benzer bir güneşe, hüznü salar kor ateşe, sembol oldu direnişe, Şehit Ömer Halisdemir. Selam sana şanlı şehit, onuruna alem şahit, duamdasın aziz yiğit, Şehit Ömer Halisdemir. İhtilale vermez geçit, Şehit Ömer Halisdemir, Şehit Ömer Halisdemir. Gönüllerden taşar yası, evlatların odur hası, al bayrağın sevdalısı, Şehit Ömer Halisdemir. Gönüllerden taşar yası, evlatların odur hası, al bayrağın sevdalısı, Şehit Ömer Halisdemir. Selam sana şanlı şehit, onuruna alem şahit, duamdasın aziz yiğit, Şehit Ömer Halisdemir. Heybetin var dağa eşit, Şehit Ömer Halisdemir, Şehit Ömer Halisdemir.
Kırılamaz direncimiz, bir Ömer'dir her gencimiz, gönüllerde nur incimiz, Şehit Ömer Halisdemir. Kırılamaz direncimiz, bir Ömer'dir her gencimiz, gönüllerde nur incimiz, Şehit Ömer Halisdemir. Selam sana şanlı şehit, onuruna alem şahit, duamdasın aziz yiğit, Şehit Ömer Halisdemir. Unutulmaz hiçbir vakit, Şehit Ömer Halisdemir, Şehit Ömer Halisdemir. Selam sana şanlı şehit, onuruna alem şahit, duamdasın aziz yiğit, Şehit Ömer Halisdemir. Unutulmaz hiçbir vakit, Şehit Ömer Halisdemir, Şehit Ömer Halisdemir, Şehit Ömer Halisdemir.